Gözler kulaklar Doğu Akdeniz üzerindeyken daha doğudan Ermenistan'dan hem küstah hem de had aşan bir çıkış geldi. Bir talep. Ermenistan Cumhurbaşkanı Türkiye'den toprak talep etti. Ve bu talihsiz talebi sözde mantık çerçevesine oturtmak için de yüz yıl önceye gitti. Türk milletinin şanlı kurtuluş mücadelesiyle yırtıp attığı Sevr Anlaşması'nı gündeme getirdi. Sevr bizim açımızdan hala yürürlükte cümlesini kurdu. Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen jet yanıt çok sert.
Bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir.
Türkiye, Yunanistan ve onu destekleyen Batı ile mücadele içindeyken ilginç bir açıklama bu kez doğudan geldi. Ermenistan da Sevr Antlaşması'ndan doğan hakları olduğunu belirterek toprak talebinde bulundu. Kurtuluş mücadelesiyle yırtılıp atılan Sevr Antlaşması'nın yüzüncü yılını bahane eden Ermenistan Cumhurbaşkanı bir gazeteye verdiği röportajda o antlaşmanın uygulanmasını istedi. Sevr'in kendileri açısından hala geçerliğini koruduğunu söyledi. Dışişleri Bakanlığı'nın bu açıklamaya tepkisi çok sert oldu. Hami Aksoy imzalı açıklamada kendi halkını bile beslemekten aciz bir yönetimin Sevr'i gündeme getirmeye cüret etmesi abesle iştigaldir denildi. Açıklamada saldırgan milliyetçi politikaların terk edilme vaktinin geldiği belirtilerek aklınızı başınıza alma vakti gelmiştir denildi.
Ermenistan bu saldırılarda da müzakere için güvenilir bir ortak olmadığını da tüm dünyaya göstermiştir.